Merhaba merhaba. Ayşegül'le buluşacağız favori kitapçımızda. Kendisinin hediyesini koluma takıp geldim, bakalım hayırlısı. <laughs> Yine olmaktan korktuğunuz yerdesiniz. Kitap alışveriş videosu. <laughs> En son siparişlerim işte şurada Penguen'den geçen gün aldığım kitaplar. Burada Gergedan'dan aldığım kitaplar. Yeni yeni güzel güzel şeyler aldım. Bunlara bakacağız şimdi beraberce. Penguenlerle başlayalım. Şimdi ben bir yazara merak saldım. Bu yazarın gördüğüm tüm kitaplarını aldım. Juan Carlos Onetti kendisi. Şöyle bir öykü kitabı var. Yarın Başka Bir Gün Olacak. Veda Ederken adlı bir romanı. Artık Fark Etmediğinde adlı bir romanı. Yani gördüğünüz gibi hepsi ciğer sökümü şeklinde <laughs> isimler olan romanlar. Ceset Toplayıcı adlı bir romanı var. Ve bir de Tersane adlı tüm kitaplarını aldım. Şimdi şu ikisi Alef'ten yayınlanmış. Diğer üçü Alakarga'dan yayınlanmış. Genellikle böyle hani olay ya da birbirini kovalayan bir sürü hikaye anlatmaktansa kahramanların motivasyonu ve içinde bulundukları hale dair metinler yazan bir yazar olduğu için ekstra meraklıyım kendisine, bakalım. Nebula'dan yayınlanmış olan Silvina Ocampo'nun Sonsuz Kule adlı kitabını aldım. Hem çocuklar için hem yetişkinler için kitaplar yazan bir yazar kendisi. Bu da böyle arada bazı illüstrasyonların olduğu bir metin. Merak ettim kendisini. Şimdi Emmanuel Bove ya da Bove, Arkadaşlarım adlı bir romanını aldım ben kendisinin. 1924 yılına ait bir roman bu ve böyle Birinci Dünya Savaşı sonrası psikolojiyle baş etmeye çalışan ve kendi yolunu bulmaya çalışan bir adamın hikayesini anlatıyor. Onun merkezine ilerleyen bir hikaye anlatıyormuş ve bayağı ilgimi çekiyor. Can Yayınları'ndan Ebru Erbaş'ın çevirisiyle yayınlanmış. Dedalus'tan yayınlanmış olan Edepsiz Madam T adlı kitabı aldım. Hilda Hilst'in bir kitabı. Dedalus'un yayınladığı şeyler genelde ilgimi çekiyor. Böyle farklı türleri bir araya getiren yazarların işleriyle dolu. Bir başka her işini merak ettiğim ve çok bayıldığım bir yayın evi var ki o da Harfa. Harfa'dan iki kitap aldım. Biri Yeryüzünde Bir An İçin Muhteşemiz adlı kitabı Ocean Vuong'un. Şöyle harika bir kapağı olan. Yani Harfa'nın tasarımlarının zaten hastasıyım. Olağanüstü kapak tasarımları var. Ve genelde işleri de çok iyi çıkıyor. Bir diğeri de uzun zamandır gördüğüm fakat böyle hani tuhaf şiirle düz yazı arası metinlerden oluştuğu için biraz gözümü korkutan bir kitaptı ama artık daha fazla çekimine kapılmıyormuş gibi davranamadım. Gece Göğünde Çıkış Yaraları, yine Ocean Vuong'un bir başka kitabı. Çok harika bir kapak tasarımı var bunun. Gerçekten aklımı kaçırdım güzelliğine. Şöyle şiirlerinden oluşan bir metin. Irmak Zileli'nin Son Bakış adlı kitabını aldım. Bu böyle uzun zamandır çok metin duyduğum bir romandı. Alfa'nın klasik serisini çok beğeniyorum. Hem tasarımını hem seçtiği metinleri.
Onlardan Düz Ülke'yi aldım. Edwin A. Abbott'ın bir kitabı. Şöyle. Benim harika bulduğum, çok sevdiğim bir sinemacı vardı, Chantal Akerman. Akerman'ın annesiyle ilgili böyle tuhaf bir ilişkisi vardı, tuhaf bir bakış açısı vardı. Filmlerinde de özellikle 2014 yanılmıyorsam yapımı olan bir film vardı, No Home Movie adlı. Onda annesi üzerine yaptığı bir belgesel izliyorduk aslında. Tam da o süreci ve yine aynı temayı ele aldığı bir kitabı bu. Annem Gülüyor adlı. Aysel Bora'nın çevirisiyle yayınlanmış. Ben kendisinin çevirdiği başka metinler de okumuştum. Çok sevdiğim bir çevirmen kendisi aynı zamanda. Çok içli bir metne benziyor bu anlatı ve içinde böyle annesine ait, kendisine ait bazı fotoğraflar da yer alıyor bu baskıda. Bu okuma listemin üst sıralarında olacak. Yani çok beğendiğim bir sinemacı ve bayağı da hayhuylu bir konu. Bilmiyorum nasıl etkileyecek beni. Yine Dedalus'tan merak ettiğim bir başka kitap aldım. Iaki Kabe'nin Çıkış kitabı. Ölümden kaçmakla ölüme kaçmak arasındaki çizginin silikleştiği bir romanı tutuyorsunuz şu an elinizde diye başlayan bir arka kapak yazısı var zaten. Yani bunu okuduktan sonra hiç ikinci cümleye bakmadan aldım bu kitabı. Jaguar'dan yayınlanmış yeni bir kitap bu yanılmıyorsam. Ben daha önce görmemiştim ya da en azından. Shoei Oaka adlı bir uzak doğulu yazarın Anız Ateşleri adlı bir romanı. Japon edebiyatının en sevilen isimlerinden biri olduğu için aldım açıkçası. Nihan Kaya'nın Kar ve İnci kitabı uzun zamandır merak ettiğim bir kitaptı. Yani hiç de romanını okumadığım için kendisinin bunu aldım. Ben daha önce Alfa Klasik'ten basılmış olan bir versiyonunu almıştım şimdi elimde tuttuğum kitabın. Ama bu kapağını ve bu baskısını görünce de dayanamadım açıkçası. Biri hiçbiri binlercesi. Yani olağanüstü bir kapak tasarımı gerçekten. Bundan ya da Alfa'dan okuyacağım, artık hangisinden okuyacağım bilmiyorum. Bu diğerini de bir arkadaşıma hediye edeceğim. Çok sevdiğim bir yazar ve yönetmen olan Tayfun Pirselimoğlu'nun son filmi, geçtiğimiz yıl Altın Portakal'da Antalya'da açılmış olan son filmi Ker'in uyarlandığı, kendisinin yine imzasını taşıyan romanını aldım. Bu gerçekten inanılmaz bir metin bu arada. Tayfun Pirselimoğlu daha önce hiç okumamış olanlarınız varsa kendisi biraz dünyasına girmekte zorlanabileceğiniz bir yazar ama yani çok özgün bir dili var. Ve ben çok seviyorum metinlerini okumayı. O yüzden bunu da tavsiye ederim. Çok sevdiğim biri kendisi aynı zamanda ve benim okumadığım bir romanı İstisnai Buluşmalar, Ayça Güçlüten. Bunu da okumak için sabırsızlanıyorum gerçekten. Penguen'den bunları aldım. Şimdi şu Gergedan'dan aldıklarıma geçeyim. Gergedan benim Anadolu yakasında en sevdiğim kitap evi gerçekten. Her seferinde böyle çok mutlu dakikalar geçiriyorum. Orada bir sürü saat geçiriyorum aslında neredeyse.
Çok da sevimli bir şeyi var. Sahibi ve çalışanları da hepsi çok tatlı insanlar. Oraya caddeye yolum düştüğünde hep uğramaya çalışıyorum. Oradan aldığım ilk kitap Edith Wharton'ın Yaz Bitince. Hiç daha önce okumadığım bir klasik İngiliz edebiyatının ünlü yazarlarından biri kendisi. Rebecca Solnit'in Kaybolma Kılavuzu. <laughs> Kılavuzu. Bu böyle çok enteresan geldi bana. Otobiyografik bir denemeler topluluğu ama her konudan ve her şeyden bahsetmiş yazar. Yani oradan girmiş, buradan çıkmış. Yani zaten diyor ki punk rockçılardan işte dağlara, çöllere, Vertigo filmine kadar uzanan bir çeşit beyin sökümü. Evet, o yüzden merak ediyorum. Taptaze çıkmış bir kitap gördüm orada. Kadire Bozkurt'un Buz Kandilleri. Bu böyle yepyeni bir keşif olacak benim için. Hiç daha önce okumadığım bir yazar, bilmiyorum. İlk kitabımı hatta. İlk öykü kitabını okuyacağım kendisinden. Evet, 2015 yılında Küçük Dertler, daha sonra da 2017'de Bir Kalbin Boyutları adlı iki öykü kitabı daha varmış Kadire Bozkurt'un. Ben ikisini de okumamıştım. İlk bu öyküleriyle başlayacağım okumaya. Latife Tekin'in son romanı Zamansız'ı aldım. Tabii ki bu da inanılmaz merak ettiğim bir metin. Bunu da derhal okuma listemin üst sıralarına çıkarttım. Ayşegül Devecioğlu'nun Güzel Ölümün Öyküsü adlı bir romanı ilgimi çekti bayağı Gergedan'da gezerken. Yine hiç okumadığım yanılmıyorsam, aslında ismi bayağı tanıdık geliyor ya. Bir dakika bakacağım. Evet, yok. Ağlayan Dağ Susan Nehir adlı bir romanı daha varmış. 2008'de yayınlanmış olan sanırım ama hiç okumamıştım kendisini. Philip Roth'un bende olmayan bir kitabını buldum. Ölen Hayvan. Kendisine hemen sabırsızlıkla okumayı bekliyorum. 1990'ların sonunda geçen, Noel arifesinde geçen bir hikaye anlatıyormuş. Dino Buzzati'nin bana çok birileri tarafından bana çokça övülen bir kitabını aldım. Ayılar Baskını. Eski de bir baskı, bayağı Milliyet Yayınlarından basılmış. Gergedan'da buldum. Tesadüfen çok sevindim. Hemen aldım. Jaguar'dan yayınlanmış olan ve yine övgüyle bahsedilen bir kitap. Jacob von Gunten adlı bir kitap. Robert Walser imzalı. Onu aldım. Harika yine bir kapak. Allah'ım, Jaguar'ın kapaklarına zaten ya öleceğim. Olağanüstü gerçekten. Bunu da bir sevdiğim bir kitap YouTuber'ından ballandıra ballandıra dinledikten sonra neden ben de alıp okumayayım diye düşündüm. İnşallah yakınlarda okurum. Sunullah İbrahim'den O Koku adlı bir kitap aldım. Modern Arap edebiyatıyla çok haşır neşir değilim. O yüzden hani bir başlangıç metni olarak da düşündüm. Aldım. Willem Genazino'nun Elden Düşme Dünyası bende burada yoktu. O yüzden aldım bunu. Ama galiba ben bunu Alaçatı'ya alıp götürmüştüm. Emin de değilim. O yüzden görmüşken aldım. Alaçatı'da eğer çıkarsa yine birine hediye ederim. Jaguar'dan bir başka kitap Nadia. Andre Breton muydu? Bir dakika bakıyorum bu isme. Evet, André Breton. Kendisinin Nadia adlı bir romanını aldım. Yine meraktan öldüğüm bir metin daha. Düşen Şeylerin Gürültüsü Juan Gabriel Vasquez mi? Vasquez mi ya da kendisinin bir çok merak ettiğim bir metni, bol ödüllü, artık almadık ödül bırakmamış olduğu bir roman. Bayağıdır sağda solda herkesten duyuyordum, görüyordum. O yüzden merak içinde aldım onu da. Heinrich Böll'ün bende olmayan bir kitabını buldum. Eski bir Can Yayınları baskısı. Görür görmez aldım. Öykülerin toplandığı bir metin. Yolcu Sparta'ya Varırsan Eğer adını taşıyan bir Heinrich Böll. Çok sevindim onu da aldığıma. Ve Gergedan'ın bana hediyesi, Gergedan Kitap Evi'nden bana bir hediye verildi. Çok sevindim. İstisna adlı ayrıntıdan yayınlanmış Christian Jüngersen'in bir romanı. Böyle kalınca da bir roman ama yani hediye edildiği için ve benim seveceğim söylenerek de hediye edildiği için bunu da bu yıl içinde <laughs> okuyup yazarın diğer kitaplarına da bakacağım gerçekten. Çok hızlı okunan, rahat okunan ve bayağı iyi bir metinmiş. O yüzden bir an önce okuyacağım. Geçelim birkaç tane siparişe. Şimdi bunların galiba üçü de Ebru Aykaç'tan duyup aldığım şeyler. Hjalmar Söderberg sanırım. Başkalarına Aşık Kadınlar adlı bir metin. Bunu çok merak ediyorum. Yine bir İskandinav edebiyatına ait bir metin olmasından mütevellit. Aynı zamanda yine övgülerle bahsedilen bir metin olmasından dolayı bunu aldım direkt okumak üzere. Yine bende olup olmadığına emin olamadım ama asla hatırlamadığım bir kitap. Sayaka Murata'nın Kasiyer adlı kitabı. Yine her yerden sağdan soldan karşınıza çıkan ya da çoktan okuduğunuz bir kitap olabilir bu. Ben aldım bunu okumadığım için. Yine Adrian Barnes'ın Uyuyamayanlar adlı çok merak ettiğim bir kitabını aldım. April'den yayınlanmış bu da. Böyle bilinç dışına ait metinler çok ilgimi çekiyor. İnsanın bilinç dışında yatan şeyleri didikleyen, sorgulayan metinler aşırı ilgimi çekiyor. O yüzden bu Uyuyamayanları da alıp bayağı merakla okuyacağım gibi hissediyorum. Bu arada Gergedan'da sohbet ederken bayağı kitap evlerinin içine düştüğü zor durumu da dinleme fırsatım oldu. İnsanlar tabii ki ciddi anlamda bu internetten alışverişe çok alışmış, tıpkı benim gibi. Ama ben kitapçılara da aynı sıklıkla gitmeye çalışıyorum. Esas sorun şu galiba, kitap evleriyle ve internet sitelerinde aynı satış rakamlarına satılmadığı için aynı kitaplar aslında biraz haksız rekabetten dolayı insanlar internetten kitap almaya yönlenmiş son dönemde çok fazla. Ya da kitap evlerinden aldıkları kitapların internet sitelerindeki kampanyalarla neredeyse yarı fiyatına falan satılmalarından dolayı ya da kargo ücretlerinin işte düşük tutulması, bazen hediye edilmesinden dolayı ciddi bir sorun Yaşanmaya başlamış anladığım kadarıyla kitapçılarda. Bunu tabii ki benim söylemem çok saçma geliyor olabilir size şu anda. Haklısınız da böyle düşünmekten. Çünkü çok fazla internetten sipariş ediyorum. Genelde ben baskısını sağda solda bulamadığım şeyleri almak üzere internet alışverişi ne hamle yapıyorum. Ama onu almışken işte sepeti doldurma mantığıyla bir sürü şey alıyorum aslında. Kitapçılardan aldığım şeylerle de dengelenmiyor bu. Ama şöyle bir gerçek de var. İnternet üzerinden tabii ki yani bir sürü site bir sürü kampanya yapıyor ve kitaplar tabii ki daha ucuza geliyor. Bunun tek yolu Fransa gibi internet satışında indirim yapılmasının yasaklandığı ülkelerde olduğu gibi tabii ki belli bir refah düzeyine sahip ülkelerde bunu yapmak ne kadar kolay. Bir dakika, kapı çaldı. Yani diyeceğim o ki aslında internet satışıyla şeyler aynı fiyatta olmalı. Kitapçılarda da aynı kitap aynı fiyatta olmalı. Yani uyduruyorum, şu uyuyamayanlar kitapçıda 50 liraysa internette de 50 liraya satın alınmalı bu. Ve üstüne de kargo bedeli eklenmeli. Ya da bunun fiyatı düşükse de ikisinde de düşük olmalı maalesef. Başka türlü kitapçılar hayatta kalamayacak. Bu da çok üzücü bir şey olacak gibi hissediyorum. Şimdi şu kapıda kim geldiğine bakmam gerekiyor. Sonra videoya devam edeceğim. Evet. Bir kombici ziyareti oldu bir kısa. <laughs> Arkadaşlar kombim bozuldu sandım. Geçenlerde bayağı hata verdi. Soğuk sularla duş aldıktan sonra kombiciler geldi, baktı, motoru değiştirdi. Sonra ben kana gidip geldim ki bir baktım yine sıcak suyum akmıyor. Vay yine bozuldu bozuldu diye aradım. 2 gün servisi bekledim. Bu 2 gün boyunca yine buz gibi sularla duş aldıktan sonra şimdi servis geldi ve toplamda 1,5 dakika <laughs> harcayıp geri gitti. Çünkü suyu bitmiş. Bir tane kulpu çevirdi gitti teknik servis ve şu an sıcak suyum akıyor. Gerçekten kendimi tam anlamıyla bir enayi gibi hissettim. <laughs> Yani tam bir keriz gibi soğuk suyla duş almışım. Yok yere 2 gün için. Bu sıcak suyun bitme olayını hiç, yani suyun bitme olayını hiç akıl edemiyorum. Ben yıllardır yani kombi kullanan bir insan olarak bunu nasıl hala anlamıyorum bilmiyorum. Büyük aptallık gerçekten. Bunu paylaşayım istedim sizlerle. Ne alaka kitap videosu. <laughs> Oley. Holden'den şey gelmiş. Bob Odenkirk'ün Komedi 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 Dram adlı metni. Bunu çok merak ediyordum. Bob Odenkirk'ü biliyorsunuzdur belki, şuradaki illüstrasyonundan da hatırlayabilirsiniz. Breaking Bad'deki meşhur Saul karakterimizin daha sonra bir spin-off'u da oldu biliyorsunuz, Better Call Saul adlı. Onun başrolü Bob Odenkirk'ün yıllarca aslında bir sürü komedi filminde, komedi işinde izledikten sonra dram dizilerinde, filmlerinde karşımıza çıkmasından mütevellit bir kişisel hikaye anlatıyor sanırım kendisi. O kadar kötü anlattım ki keşke kitabı tutup geçseydim. <laughs> Elif Nihan Akbaş'ın çevirisiyle Türkçeleştirilmiş bu metin. Uzun zamandır bunu okumak istiyordum. Yayın yönetmeni Baran Güzel bana bunu hediye etti. Teşekkür ederim kendisine de. Bayağı yani heyecan içindeyim bu metne karşı.
Hemen okuyacağım. New York Times'da hemen bestseller olmuştu zaten çıkar çıkmaz. Bizde de taze taze Haziran ayının başında zaten piyasaya çıktı. Kendi ağzından dinleyelim bakalım büyük ustanın <laughs> sinemasal yolculuğunu, kariyer yolculuğunu. Evet, yine toplu Amazon siparişimden kalan iki eksik şey gelmiş. Şimdi ilki Tim Winton adlı bir yazarımız var. Dönüş adlı bir öykülerin toplandığı kitabı yıllardır Ebru Aykaç videolarında öve öve bitiremiyor. Ben de daha o öykülerini okumadım ama Türkçe'de yayınlanmış bir başka metni daha var, bir romanı Çoban Kulübesi. Hem Dönüş'ü aldım hem de bunu aldım. İkisini de çok severek okuyacağıma inanıyorum. Bakalım. Bir diğeri de yine Ebru Hanım'ın önerisiyle aldım. Rafael Chirbes'in Bıçak Sırtında adlı metni. Bunu da yine merak içinde okuyacağım. Bakalım. Son siparişleri de açayım. Kitapçılara gidilmemesiyle ilgili uzun dakikalar boyunca varyansın ettiğim bu videoda şimdi online alışverişimi açıyoruz beraber. <laughs> İnanılmaz bir saçmalık gerçekten bu yaptığım. Max Frisch'in Montag'ıyla başlayabiliriz hemen. Kendisinin anlatı türündeki bir metne, Yapı Kredi'nin ne güzel bit kadar baskılarıyla <laughs> taçlandırılmış bir metin. Ya gerçekten Yapı Kredi bayıldığım bir yayın evi ama o kadar minik basıyorlarken ben bile bunu 30'lu yaşlarımın ortalarında bundan şikayet ediyorsam insanlar neler yaşıyordur kim bilir. Daha veteran okuyucularımız. Alfa Klasik'ten Frankenstein'in böyle harika bir ciltli baskısını bulmuşken, bu seriyi de çok seviyorken aldım. Frankenstein yanılmıyorsam çocuk, yani çocuk diyebileceğim bir yaşta okuduğum bir metindi benim. Hatta Robert De Niro'nun canlandırdığı Frankenstein filmini izlemeden hemen önce falan okumuştum. Bu da beni kaç yaşında yapar biliyor musunuz? 10 yaşında falan. 10 yaşında hiç okunacak metin mi Allah aşkına? Kim bilir ne anladım o dönem, ne hissettim. Sadece bu şeyi hatırlıyorum çok net aklımda kaldığını. Beden değiştirme parçalarla oluşturulmuş bir beden ve yani bir insanın bir acıyı bir bedende somutlaştırması işi çok beni sarsmıştı o yaşlarda. Tabii ki asla bu cümlelerle, bu kelimelerle ifade edemeyeceğim duygulardı bunlar. Ama ona biraz aklım takılmıştı. Yani hayatta kalma güdüsünü bir başka canlı yaratmayla gerçekleştirmeye çalışma işi. Biraz hasarlı bir şey gelmiş. Bir saniye. Şurası sökülmüş. <laughs> <laughs> Ne oluyor arkadaşlar? Allah Allah. Üzerinden bir jelatin attık. Jaguar'dan Hayatım adlı metin. Bunu çok merak ediyorum. Mark Callaghan bir metni. Bu bayağı enteresan bir hikayeye sahip. Aslında bir ressam kendisi ve bu da otobiyografik bir metni. Zaten adından da görebileceğiniz <laughs> yani dümdüz bir isim, Hayatım. <laughs> Gerçekten pes doğrusu. Bir ressamın kendi hikayesini anlatıyor. Ama buradaki iki önemli alıntı bayağı ilgimi çekti benim. Biri Picasso'nun, diğeri Cemal Süreyya'nın alıntıları. Pes. Kaggle bu imgeleri nereden buluyor bilmiyorum. Kafasında bir melek olsa gerek demiş Picasso. Cemal Süreya da demiş ki ressamlar kadar şairlerin de çok öğreneceği şey var ondan. Ben kendi payıma kimsede Kaggle'daki kadar adamı çarpan, bozan, alıp götüren şiirsel çağrışımlar görmedim. Yani daha bu iki efsanevi sanatçıdan nasıl bir övgü gelebilirdi benim bu kitabı almam için? Gerçekten çok merak ettim. Jaguar'ın Prospero kitaplığı serisinden birkaç kitap aldım ben de olmayanları. Semenderlerle Savaş, Karel Čapek'in kitabı. Massville, Ernest Jünger'in bir kitabı. Böcü, Tatyana Tolstaya imzalı bir kitap. Acil Gerçek Dışılıkta Maceralar, Max Blecher'in bir kitabı. Ve son olarak Soğuk Deri, Albert Sanchez Pinol'un bir metni. Bunları da topladım. Böylelikle Prospero kitaplığı serim de tamamlanmış oldu yanılmıyorsam bendekilerle birlikte. İnşallah öyle olmuştur. Arada bir eksik var sanki, bakalım. Yine Max Frisch'ten bir başka kitap, Kont Öderland'ı aldım. Bu da bayağı merak ettiğim bir metin. Aynı kitaptan bir tane daha aynı video içinde <laughs> sipariş etmişim. Jacob von Günten adlı romandan bir tane daha çıktı bile şimdiden. Allah kahretmesin. Arkadaşlar bu videoların yorumlarına bize de yollasana bu aynı olan kitapları falan diyorsunuz. Ama benim çoktan size gelmeden önce bir arkadaşım bunlara konuyor. Yani söylüyorum da bazen aralarda Ufuk diye. Ufuk bendeki aynı kitapları alıyor. Benim spor hocam aynı zamanda. Çok da sevdiğim bir arkadaşım. Ona veriyorum ama kusura bakmayın. Tim Parks'ın Kaderini aldım. Bu böyle epey çalkantılı bir hikaye anlatıyor. Keith Ridgway'in Horton ile Child adlı <laughs> yani tuhaf isimli bir kitabı. Bunu neden aldığımı hatırlamıyorum bile. Bunu yani nereden merakımı cezbetti de aldım. Tom McCarthy çok sevdiğim bir yazar. Boşluktakiler adlı kitabını daha önce yine aldığımı düşündüğüm bir kitaptı bu. Ama kitaplığımda bulamayınca tekrar sipariş ettim. Umarım bu da Alaçatı'dan çıkmaz. İki Max Frisch daha. Biri Mavi Sakal, diğeri de en merak ettiğim kitabı Stiller ya da Stiller. Ve son olarak Kate Atkinson'dan Mahvolmuş Bir Tanrı adlı romanı aldım. Bunları da inşallah bir ara okuyacağız be çocuklar. <laughs> Yani ne ara ne ara. İçlerinden çok hızlı başlayacağım ve hemen okuyacağım 3-4 tanesi var. Onlar herhalde Haziran ayı içinde okurum, okuyacağım kitaplar.
Bakalım şimdilik böyle son aldığım kitaplar. Sizde ne var ne yok? Bunlardan hangilerini okudunuz? Hangilerini önerirsiniz? Siz bu bataktan hangilerine düştünüz? Genelde şey yazıyorsunuz videoların altına. Yan pencerede de alışveriş sitesi açtım. Bunların çoğunu aldım. İşte yine ocağıma incir ağacı diktim. Hangi konularda diktim? Hangi kitapları aldınız? Bunları da yorumlarda konuşuruz. Görüşmek üzere önümüzdeki videolarda.